Galatasaray'ın serisi sona erdi. Rams Park'ta kritik kayıp. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 5. haftasında Galatasaray, sahasında Union Saint-Gilloise ile karşılaştı. Mücadeleyi konuk ekip 1-0 kazanarak 3 puanı hanesine yazdırdı. Galatasaray'ın 33 maçlık yenilmezlik serisi sona erdi. Galatasaray, Avrupa Kupalarında Belçika temsilcileriyle yaptığı 9. müsabakada da galibiyet elde edemedi. Tarihinde Union Saint-Gilloise ile ilk kez eşleşen sarı kırmızılı ekip, Club Brugge ve Anderlecht ile dörder kez karşılaştı. Galatasaray söz konusu maçlarda dörder beraberlik ve yenilgi yaşadı. Sarı kırmızılı ekip 9. randevudan da galibiyet çıkaramayarak Belçika temsilcileri karşısındaki kötü istatistiğini sonlandıramadı. Karşılaşmanın ilk yarısında topa sahip olan taraf Galatasaray'dı. Kanat organizasyonlarıyla gol arayan Sarı Kırmızılılar final paslarında etkili olamayınca devre golsüz tamamlandı. Dakika 57. Beklenmeyen darbe. Konuk ekibinin atağında Zorgan sağ son çizgiden içeriye yerden çevirdi. Kale alanında olan David tek vuruşla topu ağlarla buluşturdu. Genç oyuncu Arda Ünay oyuna enerji getirdi ama 80'de faul, sarı kart. 90'da bir müdahale daha, ikinci sarı, kırmızı kart. Galatasaray 10 kişi kaldı. Zaten zor olan skor çevirme ihtimali artık mucizeye dönüştü. Bu sonuçla Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ndeki 3 maçlık galibiyet serisini kaybederken Union Saint-Gilloise 3 maç sonra galibiyetle tanıştı. Galatasaray 9 puanda kalırken Belçika temsilcisi puanını 6'ya yükseltti. Galatasaray gruptaki bir sonraki maçında Monaco ile deplasmanda karşılaşacak. Union Saint-Gilloise ise sahasında Marsilya'yı ağırlayacak. Sence bu sonuç grupta dengeleri değiştirir mi? Yorumlara yaz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutma.